Mimar Sinan'ın depreme dayanıklı eserlerinin ardındaki sırlar ne? Temelden minarelere kadar inşa ettiği eserlerde depreme yönelik aldığı tedbirleri inceleyelim. Doğru yer seçimi önemli. Mimar Sinan da eserleri için uygun zeminler seçti. Sağlam bir temel olmazsa olmaz mottosuyla ilerledi. Örneğin Süleymaniye Camii'nin temelini oturtması uzun sürdü. Alana dev kazıklar çakıp kayalarla doldurdu. Yani yük taşıyacak hale getirmek için zemini sıkılaştırdı. Tarihi bir laboratuvar gibi kullanırdı. Depremlerden az etkilenen malzemeler öncelikli tercihiydi. Ayrıca bölgeye özgü malzemelere de önem verirdi. İnşaat sürecinde kullandığı kurşun kenet sistemi de binanın sağlam olmasına yarıyordu. Peki bu sistemin çalışma mekanizması neydi? İki kesme taş birbirlerine karşılık gelecek şekilde sıralanıp ortalarına delik açılır. Metal eleman taşları birleştirecek şekilde deliklere giydirilir. Deprem anında taşlar çok az da olsa hareket eder ve böylece esneklik sağlanırdı. Bir de döner sütunlar yani deprem terazileri var. Bu sütunlar dönerse binanın statiğinde sorun olmadığı ortaya çıkıyor.
Ama bizim insanlarımızın hamurunda çok bozulma var. İşte yani bu videoları böyle izleyince o kadar çok canım sıkılıyor ki 5 asır geçiyor, bir taş yerinden oynamıyor, biz nesilleri yok ediyoruz. Söyleyecek o kadar çok şeyim var ki vakti ve zamanı değil. İnanıyorum vakti ve zamanı geldiğinde sizlerin de hak verdiği çok kelimeyi doğru zamanda ve doğru yerde doğru kişilere o zaman söyleyeceğim. Ama bugün şu anda bizi yöneten siyasilere, mimarlarınıza Mimar Sinan'ın bundan 5 asır önce yapmış olduğu eserlerle yarışın deyin.